Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamın telefonunda neler var. İşte şu kanala boş ver. Arkadaşlar, Exxen'le hiç reklam reklam yok arkadaşlar. Mobilden kaydolacaksınız, o kadar. Ya ben şey yaptım. O oyunu benim eski kanal, bu kanalımın ismi eski kanal, eski ne? Cumhuriyet mı? He. Çok yakında. Valşavki Cumhurlok. Arkadaşlar.
Tabletten eğitici oyuncaklara, miniklerin
Neyse boş ver. Ses. Çok ses var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyim. Arkadaşlar aslında ben böyle 23 dakikalık bir video yapmıştım ama yükleyemeyeceğim. Üzgünüm. Adamın şu gözlüğünü bir atayım. Adamın hiçbir şey istemiyormuş. Gerçekten. İyi. Alkol. Sevmem. Alkollü adam. Sen markette ha. Tabii senin patlatayım. Yüzünü patlatayım hadi. Bomba hadi. Hadi bir bomba çık. Hadi bir bomba. Evet çıktı be. Haberim ne oldu? Sen hala oynuyorsun yani bak. Ne yapıyorsun be? Değil mi? Şimdi. Abi. 2 dakikalık oldu bu arada. 2 dakika oldu. Neyse boş verin. Abi şimdi biz şunu oynamayacağız be. Bunu oynadık az önce be. Şey oynayacağız abi. Şunu oynayacağız. Şu anda kanalıma video attım. Teke yani pro oyuncu oyuncu. Hatta göstereyim biraz sonra. Size de göstereyim. Şu bölümü geçelim. Allah. Gitti. Neyse. Size şunu göstereyim. YouTube'a gireyim.
Bakın. Aşağıdayız. Bu arada oyuncu oyuncu var. 6 tane 7 tane videom var. Bakın. Bakın. İzlendi, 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 izlendi. Bunu izlemedim. Bakın şunu size göstereceğim.
Bir.
Neden bu kadar?
İkincisi seviyenin ikinci bölümü gelecek. Herhalde.
O zaman ben sakız çiğniyordum.
Ne zaman? 100.
Arkadaşlar böyle sesler olabilir. Onun için özür dilerim.
Like. 100 like. Ne oldu? Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, hazırladım. Tam tamına 100 like. Sonra ikinci bölüm. Gelin. Bak. O zaman hemen biz de resimlerimize başlayalım. Şunu silelim. Hayvan kadar. Ben bir dakika, ben bunu da yiyebilir miyim? Yok tablo görebilmiş gibi. Şimdi ilk olarak bir emojimizi yapalım. Kanlı geli olsun. Kanlı sıfır. Yani şu anda sır gözükmüyor olabilir. Galiba. Özür. Gözüküyor mu? Yok o zaman. Yok o zaman şey yapalım. Ne söyleyeyim mi böyle? Ne söyleyeyim mi? Şöyle. Unutma, şöyle bir şey yaptım. Şimdi gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Varmışım videoya. Özür.
100.
Gerçekten.
Like. <laughs> Evet arkadaşlar. 100 100.
Oo, oğlum efsane lan bu kulaklıklar. Aferin lan var ya, helal olsun seni gözüm tut.
It's
Ne yazacakmış? Daha yazmış. Neyse boş ver. Abi. Abi. Benim ağrıdı belli. Nasıl bakın bu FNAF oyunu. Bak bunlar da FNAF biliyormuş. Abi. Bakın bu Ultra Custom Night ve Ultimate Custom Night ayrı bir şey. Bunlar azıcık da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 tane karakter var arkadaşlar.
Çocuklar için eğlence.
Ama Ultimate Custom Night'ta, Ultra Custom Night'ta 505 karakter vardı ama günlerinde 532 şey oldu arkadaşlar. Abi yani arkadaşlar yani ne diyeyim, yani Ultra Custom Night yani 532 tane karakter oldu arkadaşlar. Söyleyeyim, haberiniz olsun. Kanalın ismini değiştireceğim şimdi. Olmadan. Şimdi.
Oyun seçin. Yani oyun severler 165. Oyun severler 165 kanalın ismi. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, şimdi şunu izliyoruz.
Niye bilgisayarında çekmiyorsun sen videoları?
Arkadaşlar özür dilerim. Hemen şimdi devam diyorum. Five Nights at Freddy's. Fight. Fredbear's Fight. Fight. Ulan ya. Görev kameraların işine yani. Aha. Bonnie gelmiş Bonnie. Çok saçma. Al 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 al. Lanet olsun dostum. Kamera bozuldu. Eva verdi. Çok saçma. Böyle işine başlayayım. Bu ne be? Çok sıkıcı bir iş bu. Gerçekten çok sinir verici. Aha. Hey, sen nereden geldin dostum? Aa! Kafası gibi. Aha aha. Hemen. Hey, bugün doğum günü var bak. Çocuğun doğum günü. He, ben ilgilendiğimiz bile. Bak seni öldürmem lazım onun doğum günü lan. Bak balon balon. He, bye bye. <laughs> Görüşürüz dostum. He, çok saçma bir kamera. Allah. Bak o seni öldürürüm, kafamı uçurum. Bak. Tamam tamam tamam. Abi ne yapıyorsun be? Senin kafan yani. Senin beynin meymin yok. Freddy gelmiş. Freddy ne yapıyorsun? Merhaba. Spring Bonnie. Senin bak havalı. Bonnie çocuğun zaten doğum günü var. Unuttum. Unuttum. Hemen onu koş onu. Oyala tamam mı? Daha pasta var. Balonlar var. Onu balonu seviyor değil mi? Oo, pastayı unuttuk. Cidden mi yani? Ona güvenlik lazım böyle. Evet. Tamam, hemen başlıyorum göreve. Bekle Freddy. Lanet olsun dostum. Bak seni öldüreceğim öyle. Bak. He, hiçbir şey yapamazsın. Seni Döveceğim vallahi. Döveceğim mi? Nereden gidiyordu? Tövbe tövbe. Kapıyı bile yok ki adamın. Aha, Foxy gelmiş. Lan ne yapıyorsun? Merhaba. Aa, aa. Ne oluyor be Foxy? Ya, evet. Ha, al sana. Aa, aa. Foxy iş verdi bana. Foxy lanet olsun be senin kafana. Ne yapayım yani, ona verdim. Dostum gece bitiyor. Bak. Bitecek. Bitti bile. Voley voley voley. İkinci videomuzu geçelim. Abi. Evet. Bla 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 bla. Hep gece abi. Aha. Freddy Ways. Freddy Ways. Sen öldün. Hayır. Tamam, teslim oldum. Bof. Ah. Al sen kafana. Al. <laughs> Ya nopa. Bonnie, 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 Bonnie da Bonnie. Ananı be. Lanet olsun. Hiç kameralar çalışmıyor. Al sen bana. Al. Al senin kafana. Böyle çıkartırım. Bay bay çıkar. Çıkar çık senin kafana. Ah lanet olsun abi. Şunu at gitsin be. Hiç çalışmıyor zaten kameralar bugün de. He. Ağzından fez atayım ha. Kapının çok pis kokuyor. Evet. O pis kokunu görmek istiyorum, duymak istiyorum. Zaten kanlısın, manlısın. Fox, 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 Fox. Evet. Dördüncü gece be. Yine mi be? Lanet olsun be. Aha. Ben öldüremezsin ki noob. Ölüyorum. Üstünü kapatayım da kapıyı sen gör. Ne? Ben. Aa, bir dakika sen bekle. Al bunu basayım. <laughs> Git oraya. Al. Vallahi Freddy. Of yine mi? Al. Evo verdi bu kez. Evo'na basayım. Al. Aha. Koçum al. Al sana öylesin. Al öleyim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar ve bay bay. Bay bay.